Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben size bugün mutfağımı göstermeye geldim. Dubleks evimin merdivenlerinden iniyorum. Burada girişim var. Şuradan kapıdan giriyorsunuz. Girdikten sonra hop dönüyoruz. Ve benim mutfağıma büyük ama bir o kadar da yani kullanışsız da diyebilirim aslında. Mutfağımı bu şekilde şöyle kuş bakışı görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya zaten mutfak dolabında biliyorsunuz yerleri ona göre yapıyorlar. Buzdolabı yerim var. Ben buzdolabımı çok küçük almak zorunda kalmıştım ilk evlendiğimde. O yüzden böyle sizinkilerden o yüzden farklı. Şimdi bu eve taşındığımızda da üzerine kenarda bulunan mikrodalgamı koydum. Benim buzdolabım dediğim gibi sizin buzdolaplarınızdan küçük. Markası Beko. Memnun muyum? Gayet memnunum. Ama dediğim gibi sadece boydan küçük. Burada buzdolabının üstüne bir tane raf yapmışlar. Klasik mutfak dolabı arkadaşlar. Böyle 2, 4, 6, 8, 9, 10 taneye yakın üst tarafta rafı var. Altta da aynı şekilde bulaşık makinesi yeri var. Ankastre fırının yeri var. Böyle yer yapmışlar. Ben tezgahın üstüne fazla bir şey koymayı sevmiyorum. Hoş geldin kızım. El salla. Lina da gelmiş buraya. Lina da bakıyor bize. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu Airfryer, biz Ayfer diyoruz eşimle. Ayfer'imiz var arkadaşlar. Bunu da bayağı oldu alalı. Kesinlikle olması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ben çok memnunum. Yani düşünüyorsanız Philips olmasa bile başka markalara bakabilirsiniz. Çünkü bunun temizliği çok zor. Ama olması gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. Sonra bakalım hemen aç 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 diyorsunuz. Hemen açtım. Bakalım arkadaşlar, burada benim çeyizimden olan tencere takımlarım var. Şu üst taraftakiler Karaca'nın Zeyna serisi. Çeyizimden olan ve kesinlikle henüz bir kere bile ocağın üstüne konulup da yemek pişirilmemiş tencereler. Çünkü birazdan göreceksiniz bende o kadar fazla tencere var ki hani onlara sıra gelmedi. Burada bu da yine Karaca'nın Granite Stone serisi. Bunlar Karaca'nın çaydanlıkları. Bunlar cezve takımları. Bu şekilde bu üst rafı kullanmadığım için bu şekilde değerlendirdim. Bu da kızımın çikolatası. Yani onun tabiriyle mını mınisi. Hemen bunu kapatalım. Buradaki rafa geçelim. Arkadaşlar bu raf kesinlikle, yani bu bölüm kesinlikle hiç memnun değilim. Siz de göreceksiniz. Böyle çok karışık bir bölüm burası. Şimdi burada ben raf yaptırdım. Rafım hala gelmedi. Neredeyse bir 3 ay 5 ay falan oldu. Rafım olmadığı için burası biraz dağınık. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Yani ben neyse onu gösteriyorum. Böyle tabaklarım var. Bu tabaklarımı günlük kullanıyorum. Bunları falan işte patates falan kızartıyoruz ya, onları koyuyorum. Bunlar kaseler, pudingtir, çerezdir vesaire, onlara koyuyoruz. Burada borcamım falan var. Bunlar işte ıvır zıvırlar. En üsttekiler Böyle buradakiler. Bunları da hiç kullanmadım diyebilirim arkadaşlar. Kahve bardakları, zeytinlikler, kahvaltı takımları. Bunlar günlük kahvaltı takımı olarak almıştım ben zamanında. Bu seri yine Karaca'nın serisi. Bunu da zamanında almıştım. Dediğim gibi onları da hiç kullanmadım. Çünkü bende eşya çok olduğu için hani hiç fırsat olmadı yani kullanmaya. Gerek de duymadım açıkçası. Bunu da kapatalım. Bir diğer, burası benim günlüğüm. Yani günlük eşyalarımı koyduğum raf. Böyle göstereyim size. Burada bardak neden yok? Çünkü hepsi bulaşık makinesinde yıkanıyor. Burada su bardaklarım var. Burada Nescafe bardakları, burada meşrubat bardakları, kahve takımları. Bunlar günlük kahve takımlarım arkadaşlar. Diğer kahve takımlarım konsolda. Bunlar da işte puding falan yapıyoruz ya. Puding falan yaptığımızda işte latte ve diğer meşrubat bardakları onları koyuyorum. Yani onları onlara kullanıyorum. Böyle uzaktan da bir kere göstereyim. En altta da gördüğünüz gibi çay bardaklarım var. Hemen bunu da kapatalım. Bunu da geçelim. Neler var, neler var, neler var. Karışık yoğun mutfağımda ve burasını açalım. Burası arkadaşlar günlük yemek takımlarım, şu en alttakiler. Bunlar Kütahya porselenin. Bunun 12 kişilikti. Kırıla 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 6 tane kaldı. Bunlar Arkapol A101'den alıyorum. Kesinlikle günlük olarak kullanıyorum ve çok güzel, çok memnunum ama takım değil onlar. Bunlar yine Karaca'nın yemek takımı. Böyle. Şunlar çok güzel. Bunları da işte böyle peynir, zeytin falan koyarsak ya da çerez merez, baklava maklava koyarsak kullanıyorum. Şurada tatlı tabakları var. Yemek takımının tatlı tabağı var. Bu eşimle ikimizin iki kişilik kahvaltı diyorum, yemek takımıydı. O da duruyor öyle. Kullanmıyoruz yani. Burada <laughs> patates kızartması ve diğer tabak bir şeyler koymak için aldığımız şey var. Tabaklarım var ama eşimin oraya sakladığı çikolatası gözüme çarptı. Hainsin Süleyman Bey. Gördüm. <laughs> Evet arkadaşlar. En üstte de böyle görmüş olduğunuz gibi işte borcamlar, tabaklar vesaire vesaire vesaire. Burasını da kapatalım. Ve son rafıma geçeyim. Burası boş. Burada bir şey yok. Son rafıma geçiyorum. Açtım. Evet, burada benim baharatlıklarım var. Başka baharatlıklar vardı. Ben bunları yeni aldım. Çok tam memnunum aynı zamanda. Bunları koydum. Bir üstünde yine çerezlik vesaire. Kızımın memesi. <laughs> Bir üstünde de arkadaşlar ben bunları ne diye koymuştum buraya? Şöyle söyleyeyim. Puding falan yapıyorum. 3 kişiyiz zaten biz. Onlar için kullanıyorum onları. Böyle bu şekilde. Burada da Emsan'dan aldığım bıçak takımım var. Daha doğrusu ben almadım. Bana hediye geldi bu. Çok güzel ama benim mutfağıma uymuyor. Ben çok güzel olduğu için kullanıyorum. Arkadaşlar bu da bana hediye gelmişti. Ben bunu atmadım. Niye atmadım? Çünkü yemek yaparken, kızartma falan yaparken bunu böyle çekiyorum.
Böyle koyuyorum. Hani bir nevi kurtarıcı gibi bir şey oluyor. Yani yağların sıçramasını, pislenmesini falan önlüyor. Bu şekilde böyle mutfak üst dolaplarımı size gösterdim. Çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda da alt dolaplarıma, alt raflarıma bakarız. Onlar buradakilerden çok daha fazla eşya alıyor ve çok daha fazla karışık. Gördüğünüz gibi benim mutfağımın üst tarafı ve genel bakışı bu şekildeydi. Kızım da burada kendi kendine çalıyor, oynuyor. Bu şekilde arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Size zahmet olmazsa kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.